Diğer organlarımızda olduğu gibi cilt de zamanla morfolojik ve fizyolojik olarak geriler ve fonksiyon kaybına uğrar. Ancak cilt yaşlanmasını geciktirmeye yönelik uygulamalar sayesinde bu süreci yavaşlatabilmek mümkündür.
Cildimiz yıllar içerisinde e, güneşin etkinliği, e, yaşın ilerlemesine bağlı olarak vücudumuzdaki sıvı kaybı ve aynı zamanda cilt altındaki yağ ve bağ dokularının zaman içerisinde eski gücünü kaybetmesine bağlı olarak cilt hızlı bir şekilde yaşlanma sürecine girebilir. Bu süreci yavaşlatabileceğimiz veya bu süreci geciktirebileceğimiz birçok uygulamayı da tabii ki e, tıp doktorları olarak uygulamaktayız.
Fransız askısı uygulamasıyla cilt gerilerek daha sıkı ve genç bir görünüm elde edilebiliyor.
Fransız askı yüzünde özellikle yanak alt kısımdaki sarkmalarda sıklıkla uyguladığımız orta yüz, alt yüz ve boyunu e, gerebildiğimiz cerrahi dışı kalıcılığı oldukça uzun süre olan üç beş yıl gibi uzun sürelere kadar ilerleyebilen bir askı türevidir. Yaş olarak genellikle bizim e, her yaş grubunda, e, on sekiz yaş üstü her yaş grubunda yapılabilir ama genellikle beşinci dekat dediğimiz böyle ellili altmışlı yaşlara doğru yüz sarkmasının ilerlediği dönemlerde de e, bu e, Fransız askı uygulamaları yüz e, estetik uygulamalarında önemli bir yer tutar.
Fransız askılarının etkisi hızlı bir şekilde ortaya çıkarak belirgin sonuçlar sağlayabiliyor.
Fransız askılarının etkisi ip askı teknolojisine bağlı olarak çok hızlı sonuçlar vermektedir. Hemen hemen tüm sonuçlar işlemden sonra rahat bir şekilde görülebilmekte. Bir hafta sonra ise tamamen yüzün doğal yapısı oluşmakta ve artık ip askının sonuçlarına hızlı bir şekilde hayatınıza adapte edebilmektesiniz. Aslında ip askının bu kadar sık uygulanmasının ve insanlar tarafından talep edilmesinin bir nedeni de sonuçlarının hemen olması ve hayata hızlıca geri dönebilme başarısından gelmektedir. Bu konuda eğitim almış e, kulak burun boğaz uzmanları gibi, plastik cerrahi uzmanları gibi, dermatoloji uzmanları gibi a, uzman kişiler tarafından yapılmasının önemine de vurgu yapmak isterim.